Sevgili minik serçemiz büyüdü. Şimdi onu bırakacağız ama kafesine çok alışmıştı. Arkadaşlarına da alışmıştı.
Ağzını açıyor bak hele.
Bir de ben onu yakalarken bayağı bir yordum ama. Şimdi.
Bırak bakayım.
O yerim ben seni, ben seni yerim.
Aa bak orada herhalde, bak bak uçtu uçtu.
Ben seni nasıl bırakacağım?
Hı, bırak.
Ha? Uçtu mu?
Uçtu uçtu. Şimdi serçe uçtu ya.
Evet. Bulduğum yere bırakıyorum. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi aşkım. Ne oldu?
Betona bırak, belki düşer betonda. Ha, şuraya bırak.
Gitmek istemiyor.
Ha?
Gitmek istemiyor.
Hadi.
<laughs> Git.
Evet. Onu burada bulmuştum da. Çok yüksek.
Ya o gitmez var ya.
Bir ses duysa.
Alışmış.
Evet.
Ha, o sese belki gidebilir.
Ben atmak istemiyorum seni. Sen kendin uç git hadi. Bak orada, şurada bir sürü serçe yuvası var. Hadi aşkım git.
Bak nereye gidecek?
Bırakıyor.
İyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar hocam, istirahatler.
Aa.
Aha.
Ha gitti.